2013 yılının kadın sinema oyuncusu. İşte ben bu enerjiyi seviyorum arkadaş. Ödülünü vermesi için Genel Sekreter Bahar Sivri'yi sahneye davet ediyoruz.
2013 yılında en beğenilen kadın sinema oyuncusu Beren Saat.
İyi akşamlar. <laughs> Galiba ben sizden ilk ödülü aldıktan sonra bütün öğrenciler değişti. <laughs> Herkes yani okulu uzatanlar hariç herkesin mezun olduğunu tahmin ediyorum. Ama yeni gelen öğrencilerden, okulun yenilenen neslinden ve ilk kez sinema için ödül aldığım için gerçekten çok mutluyum. Patentinizi tebrik ederim. <laughs> Geçen gelişimde de söylemiştim, her gelişte tören biraz daha büyüyor diye. Bu sefer yolu da dekore etmişsiniz. <laughs> Geçen sefer lazerleri söylemiştik, bu sene yol da dekore edilmiş. Gerçekten bu tören için tebrik ediyorum. Bana oy veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yanımızda olduğunuzu bilmek bize gerçekten güç veriyor. Ve Yıldız Üniversitesi çok özel gerçekten benim için. <laughs> Çok heyecanlandım, başka ne diyeyim bilemedim. <laughs> Teşekkürler.
Beren Saat'e çok teşekkür ediyoruz. Vallahi arkadaşlar şanslısınız ya. Beren Saat'i gördünüz yani. Ben ilk gördüğüm ünlüyü söyleyeyim, küçük bu. Daha o zaman daha küçüktü. Vallahi şanslısınız. Evet. 2010